Özdemir Araştırma, yirmi ila yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört tarihlerinde, Bursa genelinde iki bin üç yüz altmış üç kişinin bilgisayar destekli telefon yöntemiyle katıldığı yerel seçim anketinin sonuçlarını kamuoyu ile paylaştı. Ankete göre, bugün bir yerel seçim olsa, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı için oyunuzu hangi adaya verirsiniz sorusuna, seçmenlerin verdiği yanıtların, kararsızlar dağıtıldıktan sonraki hali şöyle. C H P adayı Mustafa Bozbey yüzde kırk yedi virgül beş. AK Parti adayı Alinur Aktaş yüzde otuz beş virgül sekiz. Yeniden Refah Partisi adayı Sedat Yalçın yüzde beş virgül sekiz. Zafer Partisi adayı Bayram Kazancı yüzde dört virgül yedi. İyi Parti adayı Selçuk Türkoğlu yüzde iki virgül dokuz. DEM Parti adayı Kasım Yıldırım yüzde iki virgül iki. Diğer adaylar yüzde bir virgül bir.